ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız iki renkli. Hep birlikte 16 ilmek atarak örneğimize başlayalım. İlk ilmeğimi attım. Bu şekilde 16'ya tamamlıyoruz. 16 ilmeğimi attım. Bir düğüm atmıştım buraya ipim açılmasın diye şişimi çıkardım. Ve şimdi bir sıra ters öreceğim. İlk ilmeği boşaldım. 1 2 16 ilmeğimi de bu şekilde ters örüyorum. Bir sıra ters ördüm. Şimdi farklı bir renk bağlayıp örneğimize başlıyoruz. Bu sırayı da düz örüyoruz. İçten ve dıştan alarak sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzü. Bu sırada da bir işlem yapmayacağız. Ters örüyoruz. Son ilmeğimi bir üst sıra hangi renk yapacaksam o iple bitiriyorum. Birinci ilmeğimizi boşaldım. İkinci ilmeğimizi ördüm ve 1 2 aradan ilmek uzatıyorum. 2 örüyorum. 1 2 ve 1 2.
Tekrar 1 2 1 2, yani mavilerin altından ilmeğimi aldım. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. 2 düz örüyoruz, bir ilmek alıyoruz. Bu sırada tamam oldu. Arka yüzümüzdeyiz. Örülmüş ilmeklerimizi ters örüyoruz. Boş ördüklerimizi, ilmek çektiklerimizi de örmeden şişimize tekrar alıyoruz. 2 tane örüyoruz ters olarak. Bu aldığımız ilmekleri boş alarak devam ediyoruz. 1 2 ördüm. 1 2 ilmeğimi alıyorum. 1 ve son ilmeğimi bir sonraki sıram ne renkse o ipimle alıyorum. Ön yüzümüzdeyiz ve şimdi örnekteki işlemlere başlıyoruz. Bu uzatarak aldığımız ipimizi ön tarafa geçiriyoruz. Ve iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Arkadaki ilmeği çıkaracağız ama bu uzattığımız ilmeğimizi tekrar şişimize geçiriyoruz ki arkadakiyle birlikte alabilelim. Bu şekilde olacak. Uzattığımız ilmeğimizi ön tarafa alıyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Arkadakini çıkarıyoruz. Bir sonrakini içinden geçiriyoruz. Ve bunu sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ettiriyoruz. Bu sıramızı da böylece tamamlamış olduk. Arka yüzümüz çok daha kolay. Sadece ters öreceğiz.
Bütün ilmeklerimizi bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonunda yine bir sonraki sıranın ipi ne renkse ilmeğimizi o iple bitiriyoruz. Yani sarıyla aldım. Yine aynı birinci sırada yaptığımız gibi ama bu sefer iki örneğin arasına bir örnek koyacağız. Bu nedenle ilk 3 ilmeğimizi düz örüyoruz. 2 3. İlk sırada 2 ilmekti. Sonraki sırada araya denk gelmesi için 3 ilmeğimizi düz ördük. 1 2. Aynı birinci sıradaki gibi işlemler. Bir boşalıyorum. 2 örüyorum. Tekrar bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sıramızda sonda da 3 ilmek düz kaldı ve aynı şekilde ters yüzünü ilk örnek sıramızdaki gibi ördüklerimizi ters olarak örüyoruz. 3 ilmeğimiz ters. Bu ilmeklerimizi arka yüzde örmeden alıyoruz. 1 2 ters ve bunlar boş. Aynı ilk sıradaki gibi. Arka sıramızı tamamladık. Yine ön yüzümüzdeyiz. İlk sıradaki gibi 2 düz, 2 düz ördükten sonra pardon, örnek koyacağız. Ön tarafa geçirdik. Arkadakiyle birlikte aldık ve tekrar uzattığımız ilmeğimizi alıyoruz. Arka taraftaki ilmeğin öndeki ilmeğin pardon önüne geçiriyoruz. Amma dolaştırdım. Ve tekrar örnek çok kolay olunca anlatırken dolaştırıyorum böyle sanırım. İlk sırada yaptığımız gibi aynı şekilde devam ediyoruz. Arka yüzümüzde hiçbir işlem yok. Tamamen ters örüyoruz. Bir kez daha koyalım örneğimizi.
2 düz ördüm. Örneğimizin bittiği yerden tekrar diğer örneğimizi başlatıyoruz. Ve 2 ilmek düz. İki örneğimizin ortasından aldım. Tekrar 2 düz. İki örneğimizin ortasından üçüncü sıra örneğimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bir ilmeğimi boşaldım ve bu ilmeğimi diğer örnek sıralarında yaptığımız gibi alıyorum. Ön tarafa geçiriyorum. Önce birinci ilmeğimizden, daha sonra tekrar şişime takıyorum ve diğer ilmeğimi. Bu şekilde bu sıramızda devam ettiriyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur örneğim. Faydalı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.